Yoğurt otu bu tırmanıcı bitki muazzam bir etkiye sahip. Her türlü miyon, kis, nodül, ya bezi, tümürü eritir. Kansere karşı etkili. Çok çok etkili, çok muazzam bir bitki. Kan temizleyici, çift kanserine karşı göğüs kanseri, lenf sistemi, lef lef özellikle. Bazı bayanlar meme kanserinden dolayı ameliyat oluyor. Meme gidiyor. Ama o tamamen orada kökü saçak şeklinde koltuk altındaki lenf bezlerine bulaşıyor. Lenf dramaj vesaire vesaire oluyor. Yumurta kullanımı ameliyete bile gerek Evet, kuatır tiroid bezine ilgili tiroidi çalıştırıyoruz tiroid çalışmıyorsa, tiroid bezesinde enfeksiyon varsa, haşimatı enfeksiyon varsa, hipotiroid varsa, hipotiroid varsa, yani çok çalışıyorsa, az çalışıyorsa, iltihap varsa, nodül varsa, romatizmle iyi geliyor, demir eksikliğine iyi geliyor, cilt kırıklarına iyi geliyor, lenf sistemini çalıştırıyor, yoğurt otu vesaire vesaire, epilepsiye iyi geliyor, beyin sorunlarına. Celal Bayar Üniversitesi Muradiye tarafından yapılan araştırmada burada harika atmaca, Emir Bozkurt, Mustafa Çiltan, Hafıza Edilek vesaire vesaire ortak bir çalışma yapmışlar, yapmış oldukları çalışmada kötü Yüzeylerin ölümünde rol oynuyor diyor yani kanserli yüzeyler. Burada başka bir çalışma DNA hasarını önleyici kansere karşı etkiledirmiş. Baş boyun bölgesindeki lenf bezelerindeki tümüre karşı etkisi ispatlanmış. Schmidt, Mariana Schmidt, Christine, Paladinik, Janet Roller evet bunlar da baş boyun bölgesindeki lenf bezelerindeki tümüre karşı etkili olduğunu belgelemişlerdi. Başka bir çalışmada Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi antioksidan, antimikrobiyel, anti karaciğeri güçlendirici, bağışıklığını güçlendirici, mikropları öldürücü özellikleri tespit edilmiştir diyor. Serbest etikelleri yok edici, bağışıklığı sistemini güçlendirici, çok güzel. İşte bunu avrus biliyorsunuz hastane enfeksiyonuna sebep olan tehlikeli mikrop. Antibiyotiklere karşı dirençli. Onu bile yok edebiliyor. İşte bunu avrus, işte bunu kokus, kokus enterokokus, bakterisi ve vesaire, vesaire her türlü bakteri virüs hatta kandıya karşı etkili.